Senden ayrılmak değil de ne zoruma gidiyor biliyor musun? Benden sonra o lanet olası elini kim tutacak, kim sevecek, kim saracak seni? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de o öpüp koklayamadığım, kıyamadığım saçlarına kim elleyecek? Benim zoruma ne gidiyor biliyor musun? Senden ayrılmak değil de sana doya doya seni seviyorum diyemedim ya. Sana kim seviyorum diyecek. Benim zoruma bu gidiyor. Kim tutabilir senin elini? Kim sarabilir senin boşlukta olan yerini? Aklıma geliyor ilk tanıştığımız gün geliyor. Hatırlıyor musun ilk seni seviyorum dediğimi? İlk sen benim türkü gözlümsün dediğimi hatırlıyor musun? Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Zamanı geçmişe döndüremiyorum ya. Zamanı geriye çeviremiyorum ya. Yanıyor yüreğim türkü gözlüm. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Dünyaları verdim, dünyaları yıktın. Sana var ya ömrümü verdim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Anlamadın ya, anlayamadın ya beni. Ne Allah'a ne kadere isyan ettim şimdiye kadar. Ne sana ne sana olan sevgime söz geçirdim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Ağlarken beni görmeliydin. Senin için defalarca kendimi yıprattığımı, senin için var ya canımı tek kalemde vereceğimi anlayamadın ya. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Seninle bir yatakta sana sarılıp doya doya öpmeyi, sana seni seviyorum demeyi, sana canımsın diye inlemeyi söyleyemedim ya. Lan bir kez, ya bir kez gururunu ayaklarının altına alsaydın. Bir kerecik bana inansaydın. Ben aşkta gurur bilmezdim. Sen severdin, sen bana kıyamazdın. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Bana canım demeni özledim. Bana senin için ölürüm demeni özledim. Ben var ya, çok özledim, çok. Bana kızarken o bakışlarını özledim. Bana ninniler anlatmanı ve ninniler dinletmeni özledim. Seninle uyumayı özledim. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Hatırlıyor musun bir gün bana ne demiştin? Dünyaları yıkarım, senin için dağları delerim, sen iste annemi babamı saymaz yine gelirim demiştin. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sen gelemedin ya, sen beni terk ettin ya, sen benim olamadın ya. Sen canını canana veremedin ya, zoruma gidiyor türkü gözüm, sen benim olamadın ya.
Bak zaman ne çabuk geçiyor. Ne sen varsın ne ben. Zaman var ya öyle bir geçiyor ki. Zoruma gidiyor. Sen biliyor musun? Çok zoruma gidiyor. Seni unutamadığım. Sen Allah'a da mı inanmıyorsun? Seni çok seviyorum. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Seni çok özledim. Seni seviyorum diyemedim ya. Yanıyorum. Zoruma gidiyor. Yanıyorum. Türkü gözlüm yanıyorum. Sen bil. Seni çok seviyorum. Çok.